Merhaba arkadaşlar, mefisworld'a hoş geldiniz. Umarım yapmış olduğum paylaşımımı beğenirsiniz. Beğenirseniz de abone ol- olursanız sevinirim. Şimdi pandispanyamızın tarifine geçelim. Evet, pandispanyamızın malzemeleri: altı yumurta, bir bardak şeker, bir bardak un, bir bardak nişasta, bir paket kabartma tozu, vanille ve yarım çay bardağı su. Kalıbım ise yirmi altılık. Onu da görmüş olduğunuz gibi yağlı kağıt ile kapladım. Yumurtamı ilk önce yumurtama suyumu ekliyorum. Daha sonra yüksek devirde çırpıp köpük olasıya kadar. Bu arada bu işlemi yaparken de şekerimi yavaş yavaş ekliyorum. Yani üç dört kez herhalde o şekilde yaptım. Döküp döküp karıştırdım. Yaklaşık bu işlem bir on dakikanızı falan alır. Fazla değil. Harika bir şekilde köpürüyor. Ve krema kıvamını alasıya kadar çırparsanız şekerinizle birlikte kabarıyor, çünkü kabarmış oluyor. Bu da daha pastanızın, yani pandispanyanızın daha yumuşak e, olmasını sağlıyor. Bu işlem bitmeden içine kabartma tozumu da hemen ekliyorum. Vanilyayı da ekliyorum. İkisini birlikte yine tekrar kısa bir sürede bir iki dakika falan çırpıyorum. Bu işlem bittikten sonra makineyi bir kenara bırakıp, yani çırpma makinesini bir kenara bırakıp spatula ile devam etmemiz gerekiyor. Ama ben e, maalesef spatula ile devam edemedim. Kolumdan rahatsızlığım var. Onun için mikseri kullanmak zorunda kaldım. Ama size tavsiyem, dediğim gibi gerçekten spatulayı kullanırsanız sonucu daha güzel olur. Çünkü pufufluğunu söndürmemiş oluyorsunuz. Bu arada unumla nişastayı da birleştirdim. Tabii unun nişastayı siz karıştırıp eleyip öyle koyun. Ben bunları daha önceden hazırladığım için elenmişti hepsi de. O şekilde. Bak şimdi mikserle çırptığım için görüyorsunuz pofufluğu gerçekten sönüyor. Bu arada ceviz kullandım. Çekilmiş ceviz. Bunu da son anda karar verdim. Bir bardakta çekilmiş ceviz kullandım. Yani kullanabilirsiniz. İster kullanın, ister kullanmayın. Hiç sorun değil. Yani hani e, pastanın tarifinde herhangi bir şeyi değiştirmiyor.
Evet, daha sonra da bu arada onu da belirteyim. Fırınımı yüz seksen derecede ısıttım. kırk beş dakika pişirme süresi. Ama mutlaka ve mutlaka fırını önceden ısıtıyoruz. Bu işlemim de bittikten sonra pandispanyam pişerken ben de özel kremama geçebilirim. Özel kremamın tarifi ne <laughs> açıklayamayacağım. Kusura bakmayın. Bu benim, e, kendime özel bir krema. Şu ana kadar, e, gerçekten kimseye açıklamadım tarifini. Belki bir gün, belli olmaz, belki bir gün açıklayabilirim. Belki bir gün. Ama şunu belirtebilirim ki bunun içinde yumurta, un yok. Nişasta yok. Farklı şeyler kullanıyorum ve bu işlemleri ben bir gün öncesinden yaptım. Kremamı bir gün öncesinden pişirdim. Pandispanyamı bir gün öncesinden pişirdim. Biraz da tabii ki kremayla uğraşırken pandispanyamı biraz fazla fırında bıraktığım için üzeri bayağı bir kuru gibiydi. Ama yakmamışım. Eğer bir beş on dakika daha geçirseymişim yanabilirdi. Bu sırada dediğim gibi işte ertesi günü kremamı çırpmaya başlıyorum. Bu arada tabii çırpma işlemini yaparken ben içine şeker kullandım. Görmüş olduğunuz gibi tadı ve her pastada kullanabileceğiniz bir krema. Ganajlı pastalarınızda olsun, fondantlı pastalarınızda olsun. Yani her türlü muffinlerde bile dekorluk yapabileceğiniz pastalarda kullanabilirsiniz. Pastamı ben üçe böldüm. Yumuşacık. Yine de o kadar hani fazla bir on beş dakika fazla bıraktığım halde fırında yanmamış. Ama bayağı bir kızarmış tabii ki. Ama yine de yumuşak. üçe böldüm. Bu pastayı e, dörde de bölebilirsiniz. Çok ince istiyorsanız eğer beş kat da yapabilirsiniz. O şekilde de. Ben üç katı tercih ettim. Şu anda e, içine marmelat, çilek marmelatı kaynatıp, yani marmelatımı tekrar e, ateşte ısıttım ve sıcak bir şekilde pandispanyanın aralarına sürdüm. Her iki katına sürdüm. En üst katına sürmüyorum. Çünkü bu işlemde kremayı sürmek biraz zor oluyor. En azından bu kremayı sürmek zor oluyor. Çünkü kayıyor. Bir de normalinde Aslında sıkarak üzerine koymuş olsaydım poşetlerimle daha kolay olurdu ama ben belirli bütün malzemelerimi, hatta kalıplarımı falan diyeyim, pastayla alakalı olan kalıplarımı falan kartonladım. Allah kısmet ederse yazın inşallah temelli Türkiye'ye dönüşümüz olacak. Ve bunun için de ilk adımlarımızı attık. Hayırlısı her şey. İlk katının arasına yine aynı şekilde çekilmiş ceviz serpiştirip ikinci katının üzerine koyuyorum. Görmüş olduğunuz gibi bu katın üzerinde de marmelat var. Yine aynı şekilde krema ile devam ediyorum. Birinci ve ikinci katına bu kremayı kullandım. Yarısını kenara ayırdım. Onu da daha sonra renklendireceğim. Gıda boyası ile kaplamaya geçtiğim zaman hani üstünün rengi farklı olsun. Ben bu pastayı yaparken aslında hani kafamda belirli hiçbir şey yoktu. Böyle yaparken işte nasıl yapsam, nasıl şekillendirsem falan diye. Hepsi kendisi böyle peş peşe geliyor bazen. <laughs> Pardon. Bu arada biraz çocuklar ses yaptığı için dikkatim onlara gidiyor da. Çileklerimi sık bir şekilde yerleştireceğim. Hatta bastırıyorum da. Kaymaması açısından iyi oluyor. Üçüncü katı üzerine koyacağım için düzgün durması, şekil vermem daha kolay oluyor böyle. Bu işlemi de bitirdikten sonra üçüncü katını da koyup kremamı da, kalan kremayı da renklendirip üzerine ganaj olarak çekeceğim. Umarım beğenirsiniz. Tavsiyeleriniz olursa yazarsanız sevinirim. Umarım kremayı açıklamadığım için de tepki al, almam diye düşünüyorum. Anlayışla karşılayacağınızı umut ediyorum. Şey, marmelatı sürmemin sebebi pastaya hem ayrı bir e, tat katıyor hem de daha çok yumuşak olmasını sağlıyor. Böyle evet. Şimdi birkaç damla gıda boyamı damlatayım. Şu şekilde. Aslında biraz fazla kaçırdım ama bir şey olmaz. Ben bu kremada istediğim gibi gıda boyasını kullanabiliyorum. Çok seviyorum o yüzden bu kremayı. Birkaç dakika çırptıktan sonra boya birbirine zaten katışmış oluyor.
Tabii bu işlemi bitirdikten sonra pastayı ben e, dolaba bırakıp bir saat falan donmasını sağlayacağım. Bir saat sonra da tekrar dışarıya alıp üzerini dekorlarını yapacağım. Onu da krem şanti ile e, krem şanti kullanacağım en üst katına. Krem şanti ile e, form vermesi daha kolay oluyor. Evet, son pastamın son işlemine, yani kıyafetini giydirmeden önceki son işlemine geçiyorum. Kalan kremanın hepsini ben üzerine aktarıyorum. Bu şekilde her tarafa aynı olacak seviyede dağıtması daha kolay oluyor. Kenarları olsun, her şey olsun. Pardon, bu arada telefon geldi. Kızım, telefona bakabilir misin anneciğim? Biraz işlemim uzun sürüyor. Yani önemli olan ki katları koyduktan sonra aradaki boşlukları tekrar hani dengeleyip en sonda üzerine bunu hani hmm, tek renk de yapabilirsiniz. İstediğiniz renki de kullanabilirsiniz. Ben çocuklar için yaptım. Ondan dolayı renklendirmeyi düşündüm. Bitti. Şu anda da dolaba bırakacağım. Bir saat bekleyeceğim. Tabi bu aşamadan önce küçük kalpçikleri ve küçük küçük topları öncelikle yerleştiriyorum ki toplar da bu arada yumuşuyor. Kuruduktan sonra koyarsam hem üzerinde durmuyor hem de toplar bayağı bir sert oluyor. Bu şekilde mini mini toplar. Bunu kızım görüp istemişti. Anne ne olursun bundan alalım. Tamam dedim, alalım, aldık. Normalde ben sevmiyorum bunları. Pastalara kullanmasını sevmiyorum hatta. Ama güzeldi. Tadı da çok güzeldi hatta.
Küçük de topçukları var yine ayrıyetten. Onları da çocukların çok sevdiği şeyler. <laughs> Evet, görmüş olduğunuz gibi. Daha sonradan beyaz e, topları da koyacağım üzerine. Daha güzel olacak. Şu anda krem şantimi yapıyorum. Krem şantimi de renklendireceğim. Pembe ve yeşilimsi ton ya da turkuaz ton kullanmayı düşünüyorum. Pastamın elbisesini giydirme aşamasına geçebilirim. Kullanmış olduğum krem şanti, krem şanti ile komple kapayacağım. Ya fikir olsun diye aslında paylaşmak istedim. Umarım beğenirsiniz. Benim çok hoşuma gitti.
Komple bitirmiş oldum. İşlem yaklaşık bir kırk beş dakika falan sürdü. Çünkü arada bir dolaba da koydum beklemesi için. Bitirdikten sonra bırakacağım. Biraz beklesin. Ondan sonra tekrar çıkartıp dilimleyip keseceğim göstermek açısından. Umarım beğenirsiniz. Aynen. Şimdiden hepinize afiyet olsun. Beni izlediğiniz için, desteklediğiniz için ayrıca hepinize çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.